Hop köyüne git kardeşim. O. Baba baba o öyle olmaz. Böyle. Abi adam da fırsat vermiyor ki. Bir şey söyleyeyim mi? Kafa topundan daha zevkli he. Allah Allah köye gönderdi ya adamı. Bak bu sefer attım. Hop. Yapma, yapma. Aga bir beni sal be. Sana üçlük atayım da gör lan. İki defa zıplanır mı lan top elindeyken? Aman kardeşim. Al bakayım. Nasıl ya? Ya oğlum yapma ya. Hadi bir sayıcık bari atayım. Oy. Hadi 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 çömez. Geliyor. Allah geri. Ya oğlum buradan nasıl smaç basamazsın ya? Oy. Seyirci şaşkın. Seyirci nasıl olabilir diyor. Hadi kardeşim hadi. Hadi.